Arda Güler'den nefis hareketler. Sonrasında yerde kaldı. Halil Umut Meler de devamında beyaz noktayı işaret etti. Enner Valencia geliyor. Enner Valencia. Enner Valencia dışarıya. Samet karşısında yaptı ortaya, Redmond kafa gol! Cenk Tosun yükseltti Redmond. Aradan harika gördü Cenk'i. Cenk Tosun karşı karşıya. Cenk ve gol! Redmond bir çalım daha. Nathan Redmond! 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 Pas Aboubakar'a. Aboubakar karşı karşıya. Aboubakar! Aboubakar! İrfan Can Kahveci. Kadıköy'de maç bitti.